İlimden Medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. Bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle beraberiz. Efendim, bugünkü programımızda sizlere Ahmed Yesevi Hazretleri'nin hayatından bazı kesitler vereceğiz. Ahmed Yesevi Hazretleri hakikaten ilimden medeniyete uzanan o uzun yolun çok önemli köşe taşlarından veya durak noktalarından birisidir. Sanki onunla beraber Anadolu dahil bütün Ön Asya, Orta Asya ülkelerinde, hatta Hint Yarımadası'nda İslam'ın uygun şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanındaki gibi bir saflıkla, temizlikle devamına sebep olmuştur. Tabi İslam deyince bazen bizler namaz, abdest, işte buna benzer dini vazifeleri anlıyoruz. Halbuki İslamiyet, selamet, emniyet manasına gelir. Her konuda insanların birbirinden emniyette olması lazım. Birbirine güvenleri olması lazım. Hani şimdi karikatürize olarak bazen diyorlar ya, huzur ve işte e, şey ortamı, güven ortamı, huzur ve güven. Lafta kalıyor ama bu. Böyle birileri karışık bir iş yaptıkları zaman işte huzur ve güven ortamı için biz bunu yaptık falan diyorlar. Hakiki huzur ve güven böyle çok gayretle herkesin birbirinin hakkına, hukukuna riayet etmesi, saygı göstermesi, hürmet etmesi demektir. Bunun içerisine bütün ilimler girer. Yani namaz kılan insan namazını kılar, Allah'a vazifesini yapar. Ama camide veya başka bir yerde bu namazını eda ederken başka bir Müslümanın gelip geçeceği yolun üstüne durursa işte onun hukukuna riayet etmemiş olur. Yani kul hakkını da öğrenmesi lazım.
Kılacağı yerdeki, namazı kılacağı yerdeki, evet necaset yok ama mikrobik bir ortam var. Buna da riayet etmesi lazım. Yani tıbbi tedbirler de alması lazım. Namazda okurken yüksek sesle okuyup yandakini şaşırtırsa olmadı. Gene hak geçmiş olur. Demek ki İslamiyet sadece beş vakit namaz, oruç değil, bütün insan ömründeki insan ilişkilerinin birbirine zarar vermeyecek şekilde sağlanması demektir. Evet, gürültü etmeyeceksin arkadaş. Gürültülü gülmeyeceksin, gürültülü konuşmayacaksın. Belki bir evde rahatsız olan insan vardır. Belki öyle bir hasta yok ama çok acılı bir insan vardır. Senin acılı gününde onun ufacık bir tebessümü bile, insan nefsi bu efendim, tokat gibi gelir. Onun için Ahmed Yesevi Hazretleri bu hususlarda da büyük köşe taşlarıdır ve yetiştirdiği talebelerinin büyük bir kısmını da Ön Asya'ya, Anadolu'ya göndermiş, Avrupa fütühatını hazırlamış bir kahramandır. Hayatını geçen hafta sizlere birazcık doğduğu yeri, işte nasıl olduğunu, babasıyla ilişkileri, babasını kaybetmesi falan hepsini sizlere bir şeyler söylemeye çalıştık. Şimdi kaldığımız yerden inşallah hayatında devam edeceğiz. Arslan Baba'nın terbiye ve irşadı ile Ahmed Yesevi Hazretleri kısa zamanda çok ilerledi. Şimdi burada pir, baba, dede gibi sözlerin zaman içerisinde manaları başka türlü anlaşılmaya başladı. Bu Orta Asya'daki ilk Müslümanların baba demesi, dede demesi, bir insan kime baba der? Babasına baba der efendim. Baba bildiğine baba der. Baba gibi aziz bildiğine de baba der. Hiç babaya el kalkar mı? Anaya el kalkar mı? E kabirlerde yazıyor işte Sarı Ana mesela e, Marmaris tarafında. E, o onun anası mı? Değil ama o artık Müslümanların anası gibi hürmet edilebilir kimse demektir. Hazreti Hatice validemiz diyoruz radıyallahu anha. E bizim annemiz mi? Evet. Evet. Bizi dünyaya getirmedi ama bizim annemiz, yani en az annemiz kadar ona hürmet etmemiz lazım.
Bunu böyle anlamak lazım. Yoksa bir yerlerde bakıyorsunuz, bir kabir görüyorsunuz, baba dede dedikleri zaman insanlar ya bu şöyle miydi böyle miydi diyorlar. Açık bir şey söylemek istemiyorum. Ee, yanlış bir yere bir adım atmış olurum. Endişem var. O sene Aslan Baba vefat etti. Ve o Aslan Baba sağlığındayken zaman zaman Ahmed Yesevi Hazretlerine bazı işaretleri olmuştu. O işaretlerden biri de kendi öldükten sonra ne tarafa yolculuk edeceği şeklindeydi. Buhara'ya geldi bu işarete uyarak. Taşkent, Semerkant, Buhara üçlüsü var ya efendim, Buhara'ya geldi. Yusuf-u Hemedani Hazretlerine tabi oldu. Ki ehli sünnette silsile-i Aliye, silsile-i zeheb, altın silsile, altın halka anlamına gelen halkadaki büyüklerden tesbih tanesi gibi düşünürsek onlardan bir tanesidir. Yusuf-u Hemedani Hazretleri rahmetullahi aleyh. Onun talebesi oldu yani. Tabi oldu demek, onun talebesi oldu demek. Evet. Ve ondan icazet aldı. Yani diploma aldı. Yani vekalet vazifesi verildi. Buna Osmanlı döneminde hilafet verildi deniyor. Yani hilafet şu demek. Tamam yavrum sen yetiştin, bu yolu öğrendin. Sen bundan sonra insanlara konuşursan doğruları söyleyeceğine inanıyoruz, bildiğini söyleyeceğine göre. Ha sonradan bunu başka yollara sapıdan halife görünümlü kimseler çıkmadı mı? E çıktı tabii. Bunlar da görüldü. Ama biz esas ana yolu söylüyoruz. Öyle köy yollarıyla alakalı, dağ yollarıyla, keçi yollarıyla alakalı şeyleri söylemiyoruz. İslamiyet otoban gibidir. Giren rahat eder. Hızla yükselir. Varacağı yere hızla varır ve kolayca varır. Başka keçi yollarında yetişen talebeler ise efendim çok meşakkatler çekerler, çok başka meşakkatler çekerler. Yoksa silsile büyükleri de elbette ki bir şeylere katlandılar. Ama bunlar eziyet değil, onları olgunlaştıran bir Temmuz güneşi gibiydi onlar için. Evet. Talebe yetiştirme vazifesini aldı. O izin zaten onun önünü açar her zaman efendim.
Ve epey bir müddet Buhara'da kaldı. bin yüz altmışta da Buhara'da postnişin oldu. Yani o yolun artık en yüksek olan şeyhinin yerine geçmiş oldu. Ve hızla talebe yetiştirmeye başladı. Buradaki talebelerini, Buhara'daki talebelerini Abdülhalik Gonçduvani'ye rahmetullah aleyh havale edip kendisi Yesi'ye döndü. Doğduğu yere döndü. Doğduğu köye döndü. Doğru yolu anlatmaya Yesi'de de devam etti. Evet, adı Türkistan, Maveraünnehir, Horasan, Harezm gibi yerlerde hızla yayıldı. Hani namı duyuldu denir ya efendim, iyice yayıldı. Sözleri çok tesirliydi. Karahanlar devrinde bu noktaya kadar gelmişti. Tabii şöhret veya tanınma iki türlü olur. Bir nefsi için olur, bir makam mevki almak için, siyasi bir makam kapmak için, siyasette çok alkış almak için de olur insanlarda. Bu makbul bir şey değil. O alkış bugün olur, yarın o alkış sesleri taşlama seslerine dönüşür. O iyi değil. Öteki tanınma ise Allah için çalışan adamlar böyle bir şöhretle herkese kendini duyurmak için uğraşmadığı için onun şöhretini Allah-u Teala hıfzeder. İnsanların kulaklarına ulaştırır. O zaman da iyiyi, hak yolu, ar- yolu arayanlar bu çağrıya cevap verir. Şimdi bugün de dünyanın birçok yerinde birçok çağrılar oluyor. Birçok toplumsal hadiseler oluyor. Şimdi bakıyorsunuz, ha filanlar eylem yapmış filan şöyle. Bana çalışmaz diyorsun. Bir de var ki filan kişi şöyle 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 söylemiş. Oo, bu güzel ya. Doğru bir yol. İnsanların başını belaya sokacak yol değil deyip oraya koşturur insanlar, seyirtirler. İşte bu şekilde olmuştur Ahmed Yesevi Hazretleri de. Sünnet-i seniyeye çok dikkat ederdi. Sünnet-i seniye demek, İslamiyet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında nasıl geldi ve eshab efendilerimizce Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain yaşandıysa o hali hedef alarak ulaşabildiği kadar hepsini hepsini yapsa keşke, hepsini yapabilsek keşke. Ama hedef nedir? Hedef bizim kızıl elmamız, bunun hepsinin yapılabilmesi, yaşanabilmesidir. Bir tek kalbi kırık insan kalmasın isteriz toplulukta. Kalır mı? Ya kalır mı şeytan burada etrafta dolaşırken efendim en ufak bir sözünü dahi o öyle bir demagoji, demagogdur ki, öyle bir demagoji ustasıdır ki en doğru dürüst anlanacak lafı dahi tersinden zekasıyla size bunu anlatmaya çalışır. O da nefse hitap eder. Nefse hitap edince de kendini muhafaza edemeyen şeytanın igvasına, kandırmasına katılır. Hemen bozulur. İslamiyet'i yaşayan insanlar ve öğreten insanlar böyle çok güzel dezenfekte edilmiş, sağlık şartları sağlanmış bir ortamda yaşar gibi olurlar. Bir sürü mikrobik ortamda yaşayan bir adam bir mikrop daha gelmiş ne yazar diyerek o haline devam ettirir. Yani mikroba bağışıklık kazanır. Kazanır ama e iyi ya efendim işte mikroba bağışıklık kazanıyor bak hasta olmayacak. Değil. O bağışıklık kazanan kendisi de kendinden de bayağı bir mikrop üretmeye başlar. Kötülükler böyle bulaşır insanlara efendim. Kitaplar söylüyor bunu. altmış üç yaşına geldiğinde Ahmed Yesevi Hazretleri kabrini yaptı. Kendine kabir hazırladı. Ve bu kabri vefat edinceye kadar çilehane olarak her gün ziyaret edilen bir yaptı, yer yaptı kendisine. Artık orada yaşadı. Niye? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam altmış üç yaşına kadar yaşamış. E ben de altmış üçü buldum. Bundan sonra benim için yaşamak ehli kabir gibi olmalıdır dedi. Ne büyüklük efendim. Efendim insanlar vay şöyle diyor böyle diyor. Tabii diyecek insanlar efendim. Tabii diyecekler. Çünkü onlar bilmiyorlar. Onun yaşadığı aşkı sevgiyi bilseler altmış üç yaşından itibaren ölünceye kadar toprak altında durabilmeyi, o kabrinde durabilmeyi anlarlardı.
Onlar anlamazlar. Vay be nasıl durmuş adam falan derler. Şimdi var ya hastalık halinde birisi saç modeli koyuyor ortaya. Vay be, öteki başka bir model koyuyor. Vay be. Dünya böyle ama nesi var? Hiç. İçerisi fos, cevize benzer efendim. Ağaca bakıyorsun bir sürü ceviz var. Ama hepsi kurt yemiş, fos olmuş. Neye yarar ki? bin yüz doksan dörtte de vefat etti. Sadece Türkçe yazardı ve Türkçe konuşurdu Ahmed Yesevi Hazretleri. Dini anlatımında şiir ağırlıkta idi. Yani nasihat usulü yüzde elliden ziyade şiirle olur idi. Çünkü şiirdeki o kafiyelerin demek ki böyle bir hikmeti de var. İnsanın kalbini yumuşatıyor, inadını kırıyor, işte zekasına hitap ediyor, e, nefsini susturuyor. Bak öyle değil de böyle olur diye. Onun için de divanını Hikmet adlı bir kitapta topladı. Yunus Emre'lerin, Niyazi Mısrilerin, Ahmet Şemseddin Marmaravi, Marmaravi Hazretlerinin bir nevi yolunu açmış oldu. Şiirle anlatım. Abdurrahim Rumi Hazretleri de öyle yapardı. Zeyniye kolu da bu işte şiiri çok kullanmıştır. Ama hep oturup da şiirle uğraşmayı da dinimiz fazla makbul bulmuyor. Yani ah, bir nasihat edeceksin, kafiyesini bulamadın, o nasihatın mısrağını, beytini yazmıyorsun. Olmadı kardeşim. Denk gelmese gelmesin kafiye. Ben orada bir hakkı hakikati söyleyeceğim. Ha bazıları bunu uzun uzun söyleyebilmiş. Allah-u Teala onlara bir yolla bir şeyler vermiş. Vermiş ki denk getirmişler kafiyeyi. Evet. Buyurdu ki, ey dostlar, cahillikle dostluk kurmayın. Cahillerle de dostluk kurmayın. Cahillikten kaçının yani. Kalbinde Allah sevgisi olanlar dünya ile alakalarını keserler. Hak ile olurlar. Bir an bile unutmazlar. Kafir de olsa hiç kimsenin kalbini kırmayın. Gönlü kırık, zavallı ve garip birini görürsen hemen yarasına varsa merhem koy.
Bu merhem tabi bildiğimiz tıbbi merhemden başka manevi bir merhemdir. Sende varsa o kabiliyet, hemen oraya bir merhem sür. Ve onun yoldaşı ve yardımcısı ol. Efendim, bugünkü İlimden Medeniyete programının sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah önümüzdeki haftalarda Ahmed Yesevi Hazretlerinden bazı misaller daha vermeye çalışacağız. Hoşça kalınız efendim.
İlimden medeniyete.